Selamun aleyküm kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler. Kur'an-ı Kerim'de çok az yerde geçen birkaç tecvid kuralından bahsetmek istiyorum. Şöyle ki, teshil, kolaylaştırmak, yumuşak hale getirmek anlamındadır. İkinci elif harfini elif ile ayın arası bir sesle okumak gerekir. Fussilet suresinin kırk dördüncü ayetinde geçer. Şöyle ki, E'cemiyün yazıyor. Biz bunu şöyle okuyoruz. E'cemiyün. E'cemiyün. E demiyoruz artık. E'cemiyün diye okuyoruz. Sin harfinin okunuşu. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz kırk beşinci ayetinde ve Araf suresinin altmış dokuzuncu ayetinde Sat harfinin altında sin yazar. Burada sat harfleri sin olarak okunur. Şöyle ki burada veyeb sudu yazıyor. Biz sin okuyacağız sat harfini. Veyeb sutu. Veyeb sutu. Diğer bir örneğimiz bes daten. Bes sin harfi çıkarıyorum bakınız. Bes daten. Evet, bu iki örneğe dikkat edelim. Sekte. Nefes alıp vermeden bir elif miktarı sessiz durmaktır. Kur'an-ı Kerim'de dört yerde vardır. Kehf suresi birinci ayetin sonunda okuyucu vakıf değil de vasıl yapmak isterse bunu sekte ile gerçekleştirebilir. Sekte ne demektir? Es-sektetü gat'us savti dünen nefes. Yani yeni bir nefes almaksızın bir süre sesi kesmek demektir. Bu süre ise yaklaşık bir elif miktarıdır. Sesi kesiyorsun, okumaya devam ediyorsun. Şöyle ki örneklerden daha iyi anlaşılacaktır. Kehf suresi birinci ayet. Üvece gayyime. Bakınız, okuyorum, nefes alıp vermeden biraz bekliyorum, sonra geçiyorum. Üvece gayyime. Burada kırmızı kalemle yazılmış olanlar altında sekte yapıyoruz. Mimmer kadine hâze. Bir daha okuyorum. Mimmer kadine hâze.
Ve gîle men râk. Ve gîle men râk. Men dedikten sonra nefesimi tutuyorum ama nefes alıp vermiyorum. Ve gîle men râk. Kella bel râne. Kella bel râne. Bir de ha-i sekte olan kelimeler vardır. bir. Bakara suresi iki yüz elli dokuzuncu ayette lem yetesenneh diye durmak gerekiyor. Son okumaya devam etmemiz gerekiyor. En'am suresi doksanıncı ayetinde iqtedih diye duruyoruz. Sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hakka suresi on dokuz ve yirmi beşinci ayetindeki kitabiye, hisabiye diye okuyoruz. Yine Hakka suresi yirmi sekizinci ayetindeki maliye duruyorum. Son okumaya devam ediyorum. Hakka suresi yirmi dokuzuncu ayetindeki suldaniye, Kari'a suresi onuncu ayetindeki mahiye diye ha-i sekte örneklerimiz var. Bunlarda duruyoruz. Sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir elif miktarı duruyoruz. Tecvid kuralları arasında revm de vardır. Revm ne demektir? Sözlükte talep etmek, istemek manasındadır. Hafif bir sesle harekeyi okumaktan ibarettir. Hafif bir sesle harekeyi okumaktan ibarettir. Revm, sesin üçte birlik kuvvetiyle harekeyi okumaya denir. Revm, esre ve ötrede harekete yapılır. Yani esre ve ötrede yapılır. Şöyle ki, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Nesta'in diye duruyoruz. Nesta'inü. Hafiften böyle bir ses veriyoruz. Nesta'inü. Çok az bir ses veriyoruz. Bunlar kulağı duymayan veya gözü görmeyen insanlar için yapıldığını söylüyor kaynaklar. Yapmasak da olur. Bunlar caiz olan şeyler. Ama böyle bilgiler de var. Bunu bilelim. İşmam nedir? İşmam, son harfi dammeli yani ötreli olan kelimelerde vakıf yaptıktan yani durduktan sonra dudakları damme, ötre pozisyona getirmeye işmam denir. Yani sonu dammeli olan kelimede ilk olarak sükun ile vakıf yapılır. Durulur. Ses verilmeden dudaklar damme pozisyona getirilip büzülür. İşmam sadece dammeli, ötreli harflerde olur.
İşmam, sükundan sonra ötreye işaret etmek üzere dudakları önde yummaktır. Örnek, nesta'inü örnek vermek istiyorum. Nesta'in diyorsun, sonra dudağını ileri götürüp ü olduğunu gösteriyorsun. Nesta'in ü diyorsun. Ü sesi çıkarmıyorsun, sadece dudağını ileri gösteriyorsun. Kulağı duymayan, gözü gören birisi bile diyecek ki ha demek ki burada ötüre varmış. Bu ayetin sonunda, bu kelimenin sonunda. Diğer bir örneğimiz Yusuf suresi onuncu ayetinde La te'menne yazıyor. Bunu şöyle okuyoruz. Nun harfini iki türlü okuyoruz. Birincide ötüre veriyoruz, sonra üstünü geçiyoruz. Şöyle ki La te'mennü diyorum içimden, dudağımı ileri götürüyorum. Sonra e dönüştürüyorum. Zaten nunu bir, bir buçuk elif miktar tutuyoruz. İdgam mislin ma'lumune biliyoruz. Ama bu kelimede la te'men dudağımızı ü sesi çıkarıyoruz. Dudağımızı ileri götürüyoruz. Sonra e'ye geçiyoruz. Şöyle ki la te'menne, la te'menne. Nunu tutarken ilk önce ü diyorum. Sonra e'ye geçiyorum. Bir daha okuyayım. La te'menne. Burada vel erdı yazıyor. Ama üzerinde tığ durağı var. Durmak istiyoruz. Nasıl dururuz? Sondaki harfin harekesini vermiyoruz. Sadece hangi harf olduğunu gösteriyoruz. Şöyle ki vel er dat harfini gösterdim. Vel er. Diğer bir örneğimizde daha iyi anlaşılacaktır. Min kabli yazıyor. Tığ durağı var. Durmak istiyorum. Min kabli. Bakın sadece lam olduğunu gösterdim. Min kabl. Şimdi de şeddeli bir harfin üzerinde durmak istediğimizde nasıl dururuz? Eğer burada şedde olmasaydı var diye dururdum. Minhün diye durur idim. Ama üzerinde durduğum harfin üzerinde şedde olduğu için bir miktar duruyorum. Şöyle ki var, r'yı biraz uzatıyorum. Var. Hele minhünneyi misil maalünne olduğu için biraz daha uzatıyorum. Minhün, minhün diye şedde olduğunu böylece göstermiş oluyorum. Şedde olmasaydı minhün diye duracak idim. Şedde olduğu için minhün diye okuyorum.
Burada cüz'en yazıyor. T durağı var, durmak istiyorum. Cüz e diye çekerek duruyorum. Cüz e. Demek ki iki üstünde de durmak istediğim zaman e, A diye çekerek duruyorum. İnce harflerde E, kalın harflerde A diye çekerek duruyorum. Demek ki burada cüz e diye çekerek duruyorum. Son olarak çok gelen ihfa harfleri var. Tenvin veya nun sakinden sonra bu kef, f, t harfleri çok gelir. Bunlar da ihfadır. Mesela minke gibi. Bunları da bilelim. Çünkü çok geliyor. İhfa harflerinin olduğunu bilelim. Nundan sonra veya tenvinden sonra gelir. İhfa olur. Gunneli olarak tutulur. Minke gibi. Evet, başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.